Herkese merhaba, Hakem Günlüğü programına uzun bir aradan sonra hoş geldiniz. Ben Volkan Ağır. Yaz sezonunda Halil İbrahim Dinçdağ'la sezon sonundan sonraki gelişmeleri, bugüne kadar M H K'de ne olduğunu, neler olduğunu, bir M H K olup olmayacağını ve hakemlerin bu konuda neler düşündüğünü konuşmak üzere bir araya geldik. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Sen de hoş geldin Halil İbrahim. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Ee, uzun zaman oldu. Ee, son iki hafta sanırım yapamamıştık. E, çünkü lig o kadar sıkışmıştı ki e, haftanın her günü hemen hemen maç oluyordu. Onun için hem e, iş yoğunluğumuzdan hem de e, liglerin birbirine karışmasından dolayı yapamamıştık. E, iyiyim. E, yani e, havalar sıcak. E, yeni sezona hazırlık yapıyor herkes. Hakemler hariç. E, herkes yeni sezona hazırlanıyor. Bakalım sonuç ne olacak?
Ee, bakalım neler olacak. Ee, en son T F F'de yönetim kurulu dağılımının yapıldığına dair nihayet bir haber almıştık. Ee, uzun süredir de Merkez Hakem Kurulu'nun nasıl, hangi bir ekiple devam edeceğini, nasıl devam edeceğini merakla bekliyoruz. Aslında çoktan bunun açıklanmış olması da gerekirdi. Ee, şu anda işte hazırlık maçları yapılıyor. Bir sürü yabancı takım da burada. Hakemlerin bu maçlarda görev aldıklarını da biliyoruz. Yerel federasyonlar, yerel kurullar bu konuda kamp yapan, e, ülke futbol takımlarına UEFA bağlantısı üzerinden de bakarsak yardımcı olurlar. O yüzden görürüz bazı hakemlerin böyle maçlar yönettiğini. E, böyle de bir, e, süreç içinde olduğumuzu düşünürsek, hatta önümüzdeki hafta da artık Konferans Ligi önelemeleri, Şampiyonlar Ligi önelemeleri de başlıyor ki bu da şu demek, e, hakem kurulu henüz belli olmayan bir hakem grubunun içinden oraya bir hakem gidebilme ihtimalinin düşüyor olması gi-, gibi bir, e, intiba yaratıyor bende açıkçası. Çünkü organize olmamış bir kurula ait bir, e, oyuncunun diyelim, hakemi de bir oyunun, oyunun parçası olarak saydığımızda, e, oraya ne kadar haz-, hazır olacağı şüphe uyandırır ve, e, tercih edilmeme sebebi de olabilir. E, bu tür, e, yan etkileri olan bir gecikmeden bahsediyoruz. Sen ne düşünüyorsun hakem camiası içindeki, e, konuşulanlar neler, e, bu belirsizlik hakkında?
Şimdi şöyle söyleyeyim, öncelikle e, aldığım duyumlardan e, bahsedeyim. E, bunlar yani yüzde yüz doğrudur demiyorum. Ama e, kulağıma gelenler e, Mehmet Büyükekşi ile e, pek çok kişinin çalışmak istemediği yönünde Merkez Hakem Kurulu olarak. E, çünkü e, Mehmet Büyükekşi'nin zor bir insan olduğu ve e, tamamen onun kontrolünde olunması gerektiği yönünde. Onun için çoğu istemiyor bu şekilde çalışmak. E, hatta e, Samsun'daki milli maçta da e, yine aldığımız bir duyuma göre Mehmet Büyükekşi'nin Lale Orta hocamızla devam etmek istediği yönünde.
E, tabii yani kiminle yaz, devam etmek isterseniz tabii ki devam edin ama bunu bir an önce açıklamanız gerekiyor. Yönetim kurulu belirlendi, dağılımı yaptınız. E, tahkim kurulu, disiplin kurulu, merkez hakem kurulu, aynı kurullarla devam edecekseniz dahi bunu açıklamanız gerekiyor. Çünkü hakemlerin kafası karışık. Görüştüğüm pek çok hakem arkadaşımız e, ak- akıbetlerini bilmiyorlar. Yani acaba aynı klasmanda mı kalacaklar, yoksa bir alt lige mi düşecekler, yoksa bir üste mi çıkacaklar? E, yani klasmanlar belirlenmemiş, e, kimin ne olacağı belli değil. E, hatta e, o kadar başarısız bir hale geldik ki e, sadece U E F A'da elit kategoride e, Halil Umut Meler'imiz elit kategoride kaldı. Başka da yok doğru düzgün hakemimiz şu anda Avrupa'da maalesef. E, onun için e, her sezon maalesef e, işte istikrarsızlık da e, sınır tanımıyor Merkez Hakem Kurulu. Çünkü şöyle e, eski geçen e, geçtiğimiz e, yıllarda, yani bu geçtiğimiz yıllar derken ben on yıl öncesinden bahsediyorum. Bizi seyredenler iyi düşünsün. E, o yıllarda e, yine Merkez Hakem Kurulları sezon sonu ya devam ederdi ya istifa edip yerine biri gelirdi. En azından gelecek sezonun kadrosunu oluşturacak olan Merkez Hakem Kurulu ortaya çıkardı. Şimdi e, o bile bir şeydi. Yani orada bile sürekli Merkez Hakem Kurulları değişirdi. Orada da bir istikrarsızlık vardı. Ve istikrarsızlık üzerine bu sefer istikrarsızlık eklendi. Ne oldu? Merkez Hakem Kurulu belli değil. Hakemlerin akıbeti belli değil. Ne olacakları belli değil. Yani ben şunu söylüyorum. E, geçen yine bir arkadaş dedi ki hocam e, Cüneyt Çakır düşünülüyor Merkez Hakem Kurulu'na diye. Dedim ki Cüneyt Çakır e, şu anda zaten merkezi şey Türk futbol hakemliği e, bitkisel hayatta. Cüneyt Çakır gelirse ruhuna El Fatiha. Yani açık ve net söylüyorum. Cüneyt Çakır gelirse, çünkü Cüneyt Çakır'ın yöneticilik vasfı sıfır, idarecilik vasfı sıfır.
Neden böyle düşünüyorsun?
Çünkü yıllardır, yıllardır hakem camiasında Çakırcılar ve diğerleri diye kutuplaşmalar oldu hep. Olmaya da devam ediyor ve hala var. Maalesef.
Yani şöyle mi diye düşünebiliriz? Saha içinde yönetici olmakla, maçı yönetmekle, o tür bir yöneticilikle Merkez Hakem Kurulu yöneticiliği farklı şeyler mi diyorsun?
Çok farklı. Çok farklı. Çok farklı. Yani hakemlik yapmak, çünkü sadece siz e, hakemlikle mesul, mesulsünüz. Yani o işi yapacaksınız. Sahaya çıkacaksınız. Futbol oyun kurallarını e, sahada uygulayacaksınız. Orada çok başarılı olabilirsiniz. Çok iyi bir hakem olmak, çok iyi bir yönetici ol, olacağınız anlamına gelmez.
Hı hı.
<clears throat> Yani kuralları çok iyi biliyor olmanız, futbol oyun kuralları kitabını ezbere biliyor olmanız sizin çok iyi bir e, hakem olacağınız anlamına da gelmez.
Bak, bak çok
Belki çok iyi bir öğreticidir ve Merkez Hakem Kurulu'nda eğitimcinin en üst seviyesi olabilir ya da eğitim konusunda en üst seviyeli eğitimleri o verebilir.
bak eğitimci olabilir.
Çünkü en üst seviyede o tecrübe edindi daha fazla.
Ben e, çok çok iyi bir eğitimci, çok iyi bir eğitimci olduğunu da düşünmüyorum.
Örnek veriyorum. Tabii tabii.
Anladım. Bak çok tabii bak eğitim kurulunu alabilirsiniz. Eğitim ekibi oluşturursunuz. O eğitim ekibinin başında olur. Onu organize eder. İşte <clears throat> eğitim çalışmaları yapabilir. Ama Merkez Hakem Kurulu, hakem camiasını yönetmek çok farklı bir şey. Yani onu herkes yapamaz, başaramaz, beceremez. Ben şunu söylüyorum. Zaten e, bitkisel hayatta olan hakem camiası zaten e, şarkıcı Ferhat Gündoğdu değil tabii. Eski Ferhat Gündoğdu döneminde maalesef e, bitkisel hayatta iki fişi çekildi. Tek fişle yaşıyor şu anda bitkisel hayatta. E, bence o olaydan sonra, sekiz Mart olayından sonra hakem camiasının şirazesi kaydı. E, bütün hakemlerden bahsediyorum. Şu anda gözümün önünde Doha asla doğrultamadılar.
Hala da doğrultamadılar.
Şu anda mesela liste önümde, e, sezon boyunca kim kaç maç aldı diye şu anda açtım bilgisayarda. Yani bakıyorum e, Atalar Üsküdar'ı geçmiş. Yani kimin ne maç aldığı ortada. Özellikle yardım, hakemlikte belki o kadar fark yok ama hakem e, maçlar sayısında ama yardımcı hakem maç sayılarında uçurumlar var.
Aha.
Bazıları yirmi beş maç almışken bazıları on maçta kaldı.
Hı hı.
Bu da şu var, yani hatırlarsan biz burada hep konuşuyorduk hakem hatalarını. E, hata yapan hakemler sürekli maç aldılar. Sürekli maça gittiler. Yardımcı hakemler hakeza aynı şekilde. Yani e, istikrarsızlık, başarısızlık, e, güvensizlik bu camiada maalesef. Çünkü hakemler birbirine güvenmiyor. Hakemler yöneticilerine güvenmiyor. E, bu neden kaynaklanıyor? Bunun tek sorumlusu da müsebbibi de e, hakem camiasını ve Türk futbolunu yönetenlerden kaynaklanıyor. E, çünkü hakemler önünü göremiyor.
Hı hı.
E, şu an düşünsenize bir ay sonra sezon başlayacak. Dediğim gibi konferans ligi başlayacak haftaya. Hakemler e, tabii ki kendileri bireysel belki çalışıyordur muhtemelen. Yani çünkü sezona hazır olmaları lazım. Kendileri bireysel çalışıyor ama e, akıbetlerini bilmiyorlar. Ne olacaklarını bilmiyorlar. Yani ben şimdi bireysel çalışıyorum ama kafamda sorular var. Konsantre olamıyorum. Nedir işte acaba ne olacak? Listede kalabilecek miyim? Acaba liste dışı mı kalacağım? E, en kötüsü de bu biliyor musun? Yani e, ne olacağını bilmemek, kararsızlık, önünü görememek. En kötüsü de bu. Onun için hakem camiasının e, maalesef e, şu anda da Merkez Hakem Kurulu belirlense bile e, e, hakemlerin de e, çok e, güvenli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde sezona e, giremeyeceklerini düşünüyorum.
Ya.
E, yine e, Lale Orta hocamız devam ederse yine aynı ekiple devam edeceğini, yani hakem olarak hakem kadrosuyla devam edeceğini, yine aynı kişilerin yoğun bir şekilde maç alacağını düşünüyorum. E, maalesef e, camia e, sürüncemede. Ben e, hatta geçtiğimiz günlerde yine e, bu e, biliyorsunuz benim e, ta, yönetmelik hazırlamıştım. Bir de kurallar hazırlamıştım. E, onların e, tam metni, met, metinli bir şekilde, tam detaylı bir şekilde tekrar noterden tasdik ettirdim. Çünkü bunların ne yapacağı belli olmaz. E, bunlar e, kulağı tersten de tutabilirler. E, bu projeleri de alabilirler.
Her şey olur.
Kesin onun için ben bu projeleri noterden tasdik ettirdim. Kardeşim ben yine buradan e, e, bu kanalımız aracılığıyla da söylüyorum. Kim gelirse gelsin Merkez Hakem Kurulu'na, kim seçilirse seçilsin. Bak en kaliteli insanı dahi, en becerikli yönetici dahi getirseniz bu sistem çarkları içerisinde maalesef onlar yok olup gidecekler. Çünkü Türkiye'de <clears throat> gerçekten yönetici sorunu yok. Sistem sorunu var maalesef. Bu sistem e, sizlikten dolayı da e, maalesef liyakatsiz olanlar bu göreve geliyor ve onlar da belki işlerinde birkaç tanesi iyidir ama onlar da onlar içerisinde öğütülüp gidiyor. Ve e, ne oluyor? Çok başarılı olan biri de ne diyor? Daha sonra onun ismi gündeme geldiği zaman ne deniyor? Zaten o görev yaptı, başarısız oldu. Hayır kardeşim, o sistem onu başarısız yaptı. <clears throat> Neden kaynaklanıyor? Bir, aslında büyük bir sorun da şurada. Eski duayen diye saydığımız hakem hocalarımız maalesef yumruğunu masaya vurup bir araya gelip, bak bir araya gelip yumruğunu masaya vurup hakem camiasının geleceğiyle alakalı efendim biz bu elimizi taşın altına koyuyoruz ve bu camianın sistemini, düzenini tamamen değiştiriyoruz ve bu camianın geleceğini kurtarmak için biz de bu işe varız demiyorlar. Herkes köşesine çekilmiş, koltuk bekliyor. İşte davet bekliyor. E işte, bak şu anda sana söyleyeyim, e, bölgelere bakıyorum. Bölgelerden mesela mesajlar geliyor bana hakemlerden. E, bugüne kadar olduğu gibi şu anda bile e, sadece Merkez Hakem Kurulu'nda başkan ve hakem atama sorumlusu ön plandadır. Ama diğer kurul üyelerinin hiçbir fonksiyonu yoktur. Hiçbir etliye de sütlüye de karışmazlar. Onlar sadece ne, ne yaparlar biliyor musun? Bölgelerinde ben Merkez Hakem Kurulu'yum havasını atarlar. İşte ben kurul üyesiyim. İşte hakemlere karşı işte böyle bir hava olur. İşte koltuk var. Yani hiçbir e, fonksiyonları yoktur. Tamamen pasiftirler. Ellerini taşın altına asla koymazlar. Çünkü onlar zaten hep devre dışı bırakılmışlardır. Sadece sayı olarak orada dururlar. dokuz kişilik sayıyı doldurmak için.
Evet, ne yazık ki insanlar, e, Merkez Hakem Kurulu'ndaki kişiler bahsettiklerin sadece orada varlıklarını e, sürdürebilmek için bulunuyorlar. Yaptıklarını da e, onun için yapıyorlar. Olan hakemleri oluyor. Biz de sürekli hakemlik konuşuyoruz. Hakemlik niye değişmiyor? Hakem taraflı, yok onun o şirketinde çalışıyor, o burada çalışıyor. Halbuki e, zaten herkes doğru insan yönetici olsa bile zaten hakemleri beğenmiyoruz. O ayrı bir durum.
Evet, o farklı bir konu tabii.
Ee, öyle bir eğitim eksikliği durumu da var.
Evet.
Onu aksatmak için elinden geleni yapan bir e, hakemlik camiası da ağır basıyor aslında. Yani hakemlik camiasındaki buna engel olan kişi sayısı daha fazla demek istiyorum yani.
Maalesef. Şimdi bak eğitimden bahsettin. Ee, evet, eğitimden bahsettin.
Bunu değiştirmek isteyen senin gibi birçok insan olduğundan eminim ve iletişimde olduğunuzun belki bir ekip, belki karşılıklı iki ekip kurup daha sonra evet bir rekabete girip e, ya da bir talip olup farklı bir rekabet yaratmayı düşünenler de vardır illaki.
Var, evet, çok var. Kesinlikle.
E, ancak e, önemli olan oradaki değişimi sağlamak istemek açıkçası.
Ya işte onu istemek yani onu da kim bak e, ben diyorum ya hani e, şimdi mesela eğitimden bahsettin. E, geçen gün bir e, konuşmadan bahsedeceğim.
Evet,
Mesela Arda Güler e, Real Madrid'e gitti. Tebrik ediyorum. Üst, gerçekten canı gönülden üstün başarılar diliyorum.
hayırlı olsun.
İyi ki gitti.
Real Madrid'de yaptı bizi bu yaştan sonra kardeşim.
Kur, hayır, hayır, kurtuldu. Kurtuldu bence. Kurtuldu.
Tabii tabii bence de gitmesi lazım.
Hatırlarsan biz ne diyorduk? Ne diyorduk? Arda Güler abilerine benzemeye başladı. Kendini yere atmalar, hakeme itirazlar, hocasına el kol hareketleri ve bunu geçen konuşurken gençlerle konuşuyorum bunu. E, tabii ki diyor abilerine benzeyecek, tabii ki yapacak diyor. Dedim ki siz beyninizin yerinde başka bir şey taşıyorsunuz. Ben sizinle bu konuları konuşmak istemiyorum. Çünkü yoruldum. Gerçekten yoruldum. Yani e, anlatamıyorsun.
Haklısın.
Ya bunu normal sanıyorlar.
Ya bu futbolda aynen bunu böyle meşru kılmaya çalışmak özellikle belki de konuştuğun kişilerin e, centilmenlik tabanlı ligdeki insanlardan olabilme ihtimalini düşünerek de söylüyorum.
Bunu normal sanıyorlar. Evet,
Bazen o gruplar takımlarda da o tür insanlarla ben karşılaştığım için bu çıkarımı yapıyorum.
evet, evet,
E, ne yazık ki e, bunun normal olduğunu düşünenler var yani.
evet.
Ve bunun en büyük sorumlusu da işte o Maradona yok mu Maradona?
Gayet normalmiş gibi.
Git çıktı eliyle gol attı yok işte savaşta ölen Arjantinliler için İngiltere'den hıncımızı aldık.
Yok Tanrı'nın eli demiş. Tanrı'nın eli.
Rövanşımızı da aldık falan.
Tanrı'nın eli değil o. Bakın bak o tam ben hep diyordum eskiden beri Tanrı'nın eli değil o. Sahtekarlığın eli o.
Aynen.
Hırsızlığın eli o. Futbol hırsızlığından bahsediyorum. Yani öldü gitti. Toprağı bol olsun ama bu Tanrı'nın eli değil kardeşim. Tanrı'yı senin sahtekarlığını karıştırma.
Aynen.
Orada Maradona gidip hakeme evet hocam ben elimle attım deseydi daha büyük kahraman olmaz mıydı?
Daha büyük kahraman olurdu. Hatta eminiz ki bir tane daha o sekiz tane çalım attığından bir tane daha atardı.
Kesinlikle atardı çünkü o yetenek vardı onda.
Gerek yok yani. Ben de ona kızıyorum.
Evet. Şimdi ama onu bak onu meşhur yapıyoruz.
Yani yetenek, oyun planı bunları ortaya koyup gol atmak varken neden hani oyun kurallarının dışında böyle hop elimle atayım.
Bak şimdi e,
Yeni bugün oynayanlar için de söylüyorum. Halı sahada oynayanlar için de söylüyorum.
kesinlikle şimdi konu konuyu açıyor. Şimdi bizim bazı bu Türkiye'deki mesela çevremde var çok var.
Aynen.
Hani sözde kendileri de şeydir mesela hani e, Milliyetçi ama ma- marjinaldirler işte falan filan. İşte hep Barcelona'yı tutarlar, Barcelona'yı tutarlar.
Hak yemezler.
Neden Barcelona'yı tutuyorsun? İşte Katalan bölgesi işte eziliyorlar şu bu falan filan. Peki dedim e, ben şimdi Real Madrid'i sevdiğim için çocukluğumdan beri bana kızarlar işte sen işte zenginlerin zenginlerin ya ne alakası var diyorum ben Real Madrid futbol takımını seviyorum canım, Allah Allah.
Sen kralcısın.
Neyse onlara dedim ki o zaman madem dedim böyle hani o ayrılık istiyor. Ben e, kesinlikle ayrılmasını istemiyorum. İspanya bir bütün olsun istiyorum. Yani Real Barcelona'da oranın bir parçası. Çok güzel bir takımı. E, peki dedim Diyarbakır farklı illere maça gittiği zaman neden onlara terörist muamelesi yapıyorsunuz dedim. Onlar ayrılmak Evet yani onlar da ayrılmak istiyor, onlar da.
Onlar da buranın Katalanı.
Ben ikisi de asla olmasın diyorum. Yani ayrılmak gibi bir şey zaten ayrılık değil, birleşmek olsun kardeşim. Birlik olsun. Ama neden?
Halil İbrahim sofrası ya. Tamam. Bunu böyle keselim.
Ama şey ama şey evet ama şey diyorlar işte.
Sen söylüyorsun zaten. Tam oluyor.
Ya ama şey diyorlar işte yok efendim on, orası öyle. Hayır efendim öyle bir şey yok. Şimdi onun için yani futbol kültürü çok farklı bir şey. Şimdi Arda inşallah orada e, bak Kuntz mesela ne dedi? İşte Arda ayakları yere basması lazım. Kendini Messi sanıyor. Buna bile tepki gösterdiler. Adam doğru söylüyor. Evet Arda'nın ayakları kesinlikle yere basması lazım. Kesinlikle Messi değil Arda. Messi olabilir. Bak olabilir. Ronaldo olabilir. Ama daha olmadı. Bizde maalesef problem şu. Hakemlikte de problem bu. Ben oldum diyorlar ve oldukları gün öldükleri gündür. Bitti.
Kesinlikle.
Yani onun için e, ben oldum demeyeceksiniz her zaman. Her zaman kendinizi geliştireceksiniz, yenileyeceksiniz. Hakemlik için özellikle bu çok önemli. Ama bizde maalesef ne olacağım?
Ne oldum dememeli, ne olacağım denmeli.
Evet, evet şimdi mesela e, biz Avrupa'da önce hakem yapmaya yapıyorlar insanları. Önce hakem yapıyorlar, eğitiyorlar, yetiştiriyorlar. Sonra kokart takıyorlar. Diyorlar ki evet sen oldun, bu kokartı taşıyabilirsin. Biz de tam aksine kokartı takıyorlar. Zaten bu kokartın diyorlar bir önemi yok. Kokartı takıyorlar. Sonra diyorlar ki zaten bu hakem olur. Olmuyor efendim. Olmuyor. Zorlamayla olmuyor. Olmuyor kardeşim.
Evet.
Onun için e, düzelmeyecek. Ben söylüyorum sana bak kim gelirse gelsin. Lale Hoca da devam etsin. Düzelmeyecek. Biz yine seneye burada bana hep diyorlar ki işte sen hocam hep e, şey düşünüyorsun işte kötü düşünüyorsun. Hayır. Yahu tecrübeyle sabit canım. Yani otuz kırk yıldır elli yıldır düzelmedi.
E, neyle mücadele ettiğimizi, neyin içinde yaşadığımızı, başımıza ne geleceğini az çok tahayyül edebilecek tecrübeye de sahibiz.
Evet. İnşallah düzelse. İnşallah düzelse.
Gördük de neler olduğunu daha önce. Keşke düzelse diyen iki insanız zaten burada. Ama yine de en umutsuz.
Ben bu ne demiştim Lale Orta geldiğinde? İnşallah başarılı olur ama olamayacak dedik.
Evet.
Olamadı.
Ben de dedim. O, olmasını bekliyordum ama olmadı. Daha da kötüsü çıktı yani beklediğimden.
Evet olmadı maalesef.
Şahsen adına en azından.
Evet yani hakemler de zaten kan ağlıyor maalesef. Görev alamıyorlar. Alamayanlar mesela var. Bir sürü var, bir sürü var. Yani yirmi küsür maç alan yardımcı hakemler var. on on iki tane alan yardımcı hakemler var.
Ve başarılı olanlar, başarısız olanlar sürekli gittiler.
Hı hı.
Yani onun için şimdi burada notları da çıkartmayalım ortaya zaten aldıkları puanları. Çünkü biliyorsun gözlemciler bile kendi aralarında işte haber veriyorlar, işte o düşük not verecek, işte M H K'yi arıyor. M H K o gözlemciye ceza veriyor. Niye düşük not vereceksin diye. Yani kimin eli kimin cebinde belli değil. E, onun için e, bu camianın e, sistem değişmedikten sonra düzelmeyecek, düzelmeyecek, düzelmeyecek.
Evet, düzelmeyecek dediğimize göre o zaman e, yani geleceğe dair umutlarını falan sormayacağım. Sence ne olur diye de sormayacağım. <laughs> Programı bitirebiliriz bile hatta madem değişmeyecek.
Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. E, olmayacak yani, olmayacak. Söylüyorum buradan, olmayacak. İnşallah olur ve biz buradan çıkar özür dileriz, tebrik ederiz, başarılı deriz. Ama ben hiçbir şeyin düzelmeyeceğini düşünüyorum.
Evet. Peki o zaman programı böyle kısa tutup, herhalde ekleyeceğim bir şey yoksa kısa tutup e,
Olur. Yok. E, inşallah önümüzdeki haftalarda konuklarla beraber farklı programlar yaparız.
aynen. Şöyle birkaç tane yaz programı yapmaya çalışacağız belki. E, karşınızda oluruz e, ilerleyen haftalarda. Programı bitirirken önümüzdeki hafta Kadınlar Dünya Kupası olduğunu hatırlatırken e, Yeni Zelanda'da oynanacak yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
E, Brezilya takımının yapmış olduğu e, müthiş dayanışmacı hamleyi de es geçmeyelim. E, İranlı kadınların başörtüsü mücadelesine destek veren bir uçakla iniş yaptılar. Daha sonra tabii e, Brezilyalı futbolcular da bu konuda mesajlarını verdi. Böyle dikkat çekici bir şekilde başladı. Ve e, ekleyelim, efsane Marta'nın da e, son artık. Kendisi bu kez de kadroda. Ama turnuva öncesi biraz böyle duygulanarak artık e, daha başka Martalar, Formigalar, Cristianeler olmayacak. Kızlara seslendi ve hepsini futbola davet etti.
Evet.
E, biz de onun yankısı olalım, aktaralım. E, Onur Haftası bayraklarımızla, her daim yanımızda olan bayraklarla e, bu mesajı da verelim.
Evet.
Onur Haftamız da kutlu olsun, geçmiş olsa da. E, Almanya'nın çeşitli bölgelerinde hafta sonları kutlanmaya devam ediliyor. O yüzden aslında çok da geç kalmayız. Ben geçen pazar kapanışını yakaladım. Güzel geçtiğini gördüm. E, herkesin Onur Haftası e, mübarek olsun diyerek tatlı bir tatlı bir kutluluk e, ekleyeyim oraya.
<laughs> Kutlu olsun. Evet.
Ve e, teşekkür ediyoruz e, bu hafta içinde Halil İbrahim Dinçdağ. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, özlemişiz. Ee, inşallah e, dediği gibi yaz boyunca bile ara ara konuklu programlar yapmaya devam ederiz.
Evet, abone olmayı, yorum yapmayı ve bu videoyu beğendiyseniz sağa sola paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki hakem gününde görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.